MotoXey'den herkese merhaba arkadaşlar. Günlerden çarşamba, saatimiz 1. İlk paketimizi almaya gidiyoruz. Film tadında güzel bir gün olması dileğiyle diyelim. Çayınızı, çorbanızı, kahvenizi önünüze alın. İyi seyirler. Saatimiz şu anda 3'e yaklaşıyor. Güzel çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Oyalanmıyoruz gittiğimiz yerlerde. Hemen paketimizi alıp gidiyoruz. Bu haftayı güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. Saatimiz şu anda 4.30 ve 10. paketimizi almaya gidiyoruz. Fazlasında gözümüz yok. 30 paket alıp gideceğiz. Niyetimiz çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Mesela haftanın böyle bu zamanları, ortaları falan çok salıyorum ya. Yani işte rahat çalışıyorum. Son günü, pazar günü, yani yumurta bir taraflara dayanınca <laughs> kaç paket gerekiyorsa bir şekilde atıyorum. Şöyle de bir durum var. Yarın da fazla çalışamayacağım ne yazık ki. Çünkü yarın 7'de bırakacağız işi. Arkadaşlarla bir plan yaptım. Biraz gezeceğim, kafamı dağıtacağım. Çalış çalış nereye kadar? Azıcık da sosyalliğini yapman lazım yani. Ben en azından bu şekilde düşünüyorum. Hani bugüne kadar gerçekten çok fazla çalıştığım zamanlar da oldu, dönemler de oldu. Özellikle çağrı merkezinde çalışırken, hani part-time olarak kuryelik yaptığım dönemde günde 16 saat çalışıyordum ben hesapladığımda yani. Düşün bak, sabah 9'dan gece 1'e kadar kaç saat mi? 16 saat diye tahmin ediyorum. Bakalım ya. Yani kısa kesecek olursak artık o kadar fazla çalışmışım ki bezdim çalışmaktan, yani yıldım. Artık işin keyif kısmındayız. Hani derler ya, biz artık işin keyif kısmındayız diye. Gerçekten öyle oldu. Rahat çalışıyoruz. Kendimizi bunaltmıyoruz. Kimseyi bunaltmıyoruz. Trafikte tehlikeli hareketler yapmıyoruz. Kafamız rahat. 3 kuruş 5 kuruş peşine düşmemek lazım. Misafir araç girişi yasaktır. Hadi ya. Bir de şu muhabbeti anlamıyorum ya. Kurye. Abi ne yaptı bu motorcular size ya? Ha? Neyi? Niye? Gerek var abi. Yani bir tane kurye var. Bir siteye giriyor. Ya bir çocuğa çarpıyor ya bir arabaya zarar veriyor. Ama bu kurye Türkiye'deki bütün sitelere giriyor neredeyse. Her sitede aynı muhabbet. Yok işte geçen de burada bir çocuğa çarptılar. Yok işte bir tane arabanın aynasını kırdılar. Oğlum ne yapayım, ne yapayım? Benim şeyim ne yani? Ve bazı sitelerde de şöyle bir durum var. Yani gerçekten yürüyorsunuz arkadaşlar. Hani 500-600 metre yürüdüğün siteler oluyor. O zaman şöyle bir şey yapılması gerekiyor. Benim düşüncem. Abi siz bu kadar kılsanız, dışarıdan kurye almıyorsanız içeri, kendi içinizde bir ayar çekeceksiniz, tamam mı? Bir tane eleman ayarlayacaksınız kendinize. Güvenlikte siparişleri alıp Kişilere götürecek. Bu kadar basit. Ama yok. Olmuyorsa o zaman yapacağınız şey yine şu olabilir. Geleceksiniz, kendiniz kapınızdan alacaksınız. Güvenliğin kapısından. Yok abi, o da mı olmuyor? O zaman size yapacak en güzel şeyi söyleyeyim mi? Sipariş vermeyeceksiniz. Böyle kıl bir uyuz bir sitede oturuyorsanız vermeyin abi. Ya şimdi kimse gelip de bana senin işin bu, şu bu demesin. Benim işim arkadaşlar motorla A noktasından B noktasına ürün taşımak. Bu. Benim işim işte motordan ürünü alıp da 500-600 metre yürümek değil. Ya da benim işim işte hastaneye gidip de yok efendim 5. kata 6. kata çıkıp işte milletin mikrobunu vebasını kapmak da değil. Ne güzel geldim la buraya. <laughs> Dur bakayım. Ne haber? Neyse, gelelim tekrar konumuza. Abi bizim işimiz bir sitenin içinde 500-600 metre yürümek ya da bir hastanede 5. 6. kata işte sipariş taşımak değil. Biz de insanız abi. Milletin mikrobunu vebasını niye kapmak zorunda kalalım? Ben ne zaman hastaneye sipariş götürsem hasta oluyorum. Ne gerek var? Hastaneye sipariş veriyorsanız çıkın kapıdan alın abi. Çok zor bir şey değil ki bu. Şu an saatimiz 6'ya geldi. Ve paket bekliyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu şekilde paket beklediğinde de insan soğuyor. Yani en azından ben soğuyorum yani. Hani ne gerek var abi? Takır takır atıyordun ne güzel. Gene aynı şekilde atmaya devam et işte. Bak hala yok yani. Ondan sonra vay efendim niye bu kadar az paket atıyorsun MotoXey? <laughs> Vardiyamızın bitmesine 3 saat var. Yine bir günü daha bitirdik. Bir güneşi daha batırdık. Hayallerimize, hedeflerimize bir adım daha yaklaşmış olduk. Bugün kaç paket atarız diye bir tahminde bulunamıyorum. Çünkü çok karışık çalıştım. Yani bir ara böyle çok kendimi hani sıktım hafiften. Ya sıktım dediğim oyalanmadım. Bir arada gerçekten saldım yani. Hani sigara içmeler, çay içmeler, kahve içmeler, bakalım.
Hello.
Hello, hi YouTube. Bu arada çok sık aldığım sorulardan biri de şu, işler nasıl? Yemeksepeti'nde şu an işler nasıl? Samsun için konuşacak olursak eğer, işler iyi ama şu yüzden iyi, slot sayısı az. Yani 100 adam varsa bu 100 adamın, örnek veriyorum, 40'ı 50'si çalışıyor. Hepsi çalışmıyor, çalışamıyor daha doğrusu. Çünkü slot bulamıyor. Slot bulabilmesi için ne yapması lazım? Puanının düzgün olması lazım. Puanının düzelmesi için çalışması lazım ama çalışamadığı için puan da düzelmiyor. Böyle bir kısır döngü. Yani şu anda puanı iyi olan, slot bulabilen insanlar için iyi Yemeksepeti ama puanı kötü olanlar çalışamıyor dediğim gibi.
Yine en sevdiğimiz yola geldik. Efil efil. Bak burada trafik, burada yok. Niye? Bu yol VIP. Ve vitesli motorumuzu sattıktan sonra önümüzde iki seçenek kalıyor. Ya motor arızalı bir R25 alacağız, kendimiz toplayacağız ya da sıfır bir RS200 alacağız. Hani bunu nasıl yaparız bilmiyorum ya. Gerçekten çok kararsızım. Bakacağız artık nasıl olacağına, nasıl biteceğine. Sizce ne yapalım? Motor arızalı bir R25 alıp birlikte mi toplayalım ya da sıfırından gıcır gıcır bir RS200 mü alalım? Bu arada RS200'ün rengi beyaz olacak, onu söyleyeyim. 90-100 arası her türlü işini görüyor şehir içinde scooter'da. Fazla heyecana gerek yok abi. Yok ben 500'lük scooter alacağım diyenler yazmayın abi bana. Gerçekten yapmayın şöyle şeyler. Kızıyorum sonra bak. Şansımıza vardiyamızın bitmesine yarım saat kalmış şurada. Yağmur başladı ama öyle böyle değil, dehşet bir yağmur yağdı. Ben de tabii her zaman olduğu gibi yaz yağmuru olduğu için bekledim. Açık konuşmak gerekirse. Çünkü yarım saat içinde yağmurluğu çıkar giy yapmak istemedim. Son paketimizi de götürüyoruz şu anda. Yine paketimizi teslim ettikten sonra bir hesap kitapta yaparız. Abi bekleseydin, ben eve gitseydim, öyle yazsaydın yağmur ya. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Ah, düşüyordum az daha. Ama dikkatli olmakta fayda var dediğim gibi. Ya istediğiniz kadar motor kullanmayı bilin. İstediğiniz kadar yetenekli olun. Başınıza gelmesin böyle şeyler. Ne gerek var? Şu anda yerler mesela ıslak. Bu arkadaşımız fabrikasyon lastikle gidiyor. Bu scooterlar zaten sakat. Hani kendini çok kolay dağıtabiliyor, üstüne atabiliyor. Sizi tutunacağınız bir yer yok çünkü böyle bacağınızın arasında depo gibi. Bir de bunları kullanırken bir zahmet lastiğini değiştirin abi. Yani bak ben herkese bunu tavsiye ediyorum. Abi motorunu alır almaz ilk iş lastiğini değiştir. Bütçen yetmiyor mu hani aşırı böyle pahalı markalara, Michelin'e falan? Basit abi, Anlas alacaksın. Fiyat performans. 4 mevsim lastik tavsiye ederim ben her zaman. Hani ne yazlık ne kışlık 4 mevsim alın. Birçok durumda yardımcı olur zaten size. Ama o fabrikasyon lastiklerden kaçın abi, gerek yok ya. Vallahi bak. 4-5 bin lira mesela lastiğe masraf etmekten kaçıyorsunuz. Almışsınız altınıza bir 250 SR, gidiyorsunuz böyle şekilli şukullu. Abi kayıyorsunuz, düşüyorsunuz. Neden? Lastikten dolayı. Grenaj masrafı işte, şu masraf, bu masraf. 5000 liradan kaçacağım derken 30 binlik oluyorsunuz yani. Ne gerek var? Hem canınızdan daha mı kıymetli ya? Bir motorda gerçekten diyorum bakın, en önemli şeylerden biri değil, en önemli şey lastiktir. Bak arkadaş kaydı mesela.
Evet, son paketimizi teslim ettik. Günü 29 paketle kapatıyoruz. Yine bu 29 paketin kazancı vergilerle birlikte 1600 lira oluyor. Giderlerimizi hesapladığımızda 200 lira yakıt, 200 lira yeme içme, 400 lira bir giderimiz oldu bugün. 400 liralık giderimizi de kazancımızdan düştüğümüzde yine cebimize kalan para 1200 lira oluyor bu 10 saatlik çalışma performansında. İyi güzel, en kötü günümüz böyle olsun diyelim. Bugün de sağ salim bitirdik. Videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yine videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, video ile ilgili düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle.